Merhaba arkadaşlar. Ben minik tatlı en güçlü kahraman. Bugün büyük bir görevim var. Bir gün oturmuş oyuncaklarımla oynuyorum ve canım annem elinde tuhaf bir şeyle geldi.
Artık lazımlık zamanı.
Ne? Oyun saati değil mi? Uzaydan gelmiş parlak bir sandalye. Yakalayacağım seni. Aslında çok korkunç durmuyor. <laughs> Tatlı bir şey bu. İlk denememde tam oturacaktım ki pat. Oyuncağım düştü. <laughs> Ee, hmm, galiba olmuyor.
Önemli değil tatlım. Tuvaletin geldiğinde tekrar deneriz.
Tamam. Oyun saati değil mi? Anneciğimle oyun oynarken aa şey birden tuvaletim geldi. Koş koş koş.
İşte bu benim ikinci denememdi. Pek iyi sonuçlanmadı.
Hayır.
Sorun değil canım. Temizleriz ve bir daha tuvaletin geldiğinde yetişebileceğine inanıyorum.
Aa işte yine geliyor. Ee, bu sefer yapacağım. Ve sonunda yani bir sürü denemeden sonra tabii ki başardım. Arkadaşım sen de denemekten vazgeçme. Çünkü biz kahraman çocuklarız.
<laughs> Aferin sana bebeğim.
Tuvalet eğitimi zaman alır ve küçük kazalar normaldir. Denemeye devam. Eminim ki yakın zamanda sen de başaracaksın.